Sana neye baktığını soruyorum.
Alçak sesle. İmparator öğrenirse ikimiz de biteriz.
İmparator, madem imparator olduğunu biliyorsun, nasıl gözetlersin? Canından olmak mı istiyorsun?
Sen de izledin şimdi. En fazla beraber kelleni alırız.
Bu nedir? Bu mesafeden bile net görünüyor.
Söylüyorum sana, İmparator o işte beceriksiz.
Nereden biliyorsun?
Gördüm işte. Bir dakikada bitirdi. Olmaz, olmaz. Küçük muhafız. Burada sınırlı sayıda cinsel içerikli resim var. Canlı yayından çok daha iyi. Sadece on gümüş. Ne dersin, değer mi?
Ne cüret, böyle şeyleri saraya nasıl sokarsın? Kelleni uçuracağım.
Sessiz ol. Numara yapma. Ne cimrisin. Bedava veriyorum.
Şunu istiyorum.
Ne kazıkçısın. Bu yüz gümüş, en azından farkı ödersin.
Yanımda gümüş yok.
Para yok mu? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bu iyi. elli gümüş eder. O zaman sana bedava. Bugün iyi hissediyorum. Sana puf ikram edeyim.
Puf.
Yavaş ye. Ziyan etme. Nasıl tıkandı? Gazoz iç. Yavaş iç. Bunu çok içersen görürsün. Küçük muhafız, vakit geç oldu. Artık gitmeliyim. Bu arada, gazoz içmek istersen beni bulmayı unutma. Zongzaha'da bunu sadece ben yapabilirim. Güle güle.
Majesteleri.
Takip edin onu. Kim olduğunu araştırın.